سلام الذين عزيز جبار متكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الخالق البارئ المصور وله الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك وتؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
O camı yaz. O sekreter, müdür, balkon.
Evet, Doğubayazıt Bayder. Bayder'deyiz. Toplumsal yardım dayanışma yeri. Doğu Beyazıt'ın kendi yeridir. Doğu Beyazıt adına kurulmuş bir dernektir. Bugün burada taziyemiz vardı. Doğu Beyazıt Kurgopa Köylü.
Süleyman Timur'un kızı mıydı?
Halısı mı Süleyman Timur?
Solar mı?
Sor.
Süleyman Timur. Bu bizim Doğu Gazetesi. Recep abi başkan.
Evet. Recep abi. Bu da bizim Doğu Beyazıt'ı yurttaşlarımız değerli arkadaşlar.
Bu YouTube'da çıkıyor.
Süleyman Timur kızı Makbule.
Makbule abla.
Ha, Makbule Timur vefat etti. Bugün taziyesinde bulunduk. Biz köylüsü olarak buraya geldik. Doğu Beyazıt Bayder.
Aksaray'da.
Aksaray'da. Buraya geldiğiniz zaman zaten Aksaray'a geldiğiniz zaman o alt geçitten karşıya İSKİ tarafına, İSKİ değil mi?
Evet.
İSKİ'ye doğru geldiğiniz zaman zaten orada sorsanız size gösterirler değerli arkadaşlarım. İşte içinde dolaşalım. Bu abimiz de Ha.
Balkona bakalım mı? Çekme gerek var mı?
Var. Evet. Merhaba amcam. İşte Doğu West Toplumsal Dernek Dayanışma Yeri.
Son durak.
Evet, Marmaray metrosunda son durakta işte burada yerini tarif etseniz zaten size her türlü burada esnaf size yardımcı olup yerini gösterirler.
Yeni Kapı metrosu.
Yeni Kapı metrosunda. Evet, bu da onun balkonudur işte.
Gel, gel sen.
Derneğimizin balkonu. Dışarıya gösterelim. Amcamız bir selam ver. Bu da bizim köylümüzdür. Selamı var size.
Paket var bir 250 gram bir de şey var.
İçerisini tanıttık, gösterdik.
%100 İstanbul'da bütün taziyeler burada.
Evet. Siz de kendinizi tanıtsanız abim.
Ben Murat İlhan, Doğu Bestliyim. Burada çalışıyorum.
Evet. Murat abimizin de size selamları var.
Selamlar, saygılar.
Bunu Vedat Baltan sayfasında paylaşacağız.
Başka?
Ha, kişkiniye. Korku korku. Korku. Evet, selam abi gibicek.
Hani babayı çektin?
Çektim, hepsini çektim. Mehmet sen de bir selam gönder. Bunu Doğu ve Vedat Baltan sayfasında paylaşacağız.
Yani kişi. Köy imamı, dernek imamı.
Ebro. Burası Berce'dir. Burası. Kıderi. Tam rakşon yok. Burayı çektim.
İş adamı buraya almış. Reklam etmek gerek
Değerli arkadaşlar, işte caddemiz böyle. Gösterelim size. Küçük Langa Caddesi, Yeni Kapı. Bayder, Doğu Beyazıtlar Derneği, Toplumsal Dayanışma Yeri. Evet, gördüğünüz gibi. İşte caddeyi size gösterelim.